Ekonomist Muhammet Bayram bizimle birlikte gündeme dair önemli gelişmeleri konuşacağız. Muhammet Bey, iyi haftalar, hoş geldiniz.
İyi haftalar, hoş bulduk.
Cuma'yı birlikte uğurlamıştık, hafta sonuna birlikte girmiştik. Yeni haftaya da birlikte başlayacağız. Hayır olsun inşallah.
Ne mutlu bizler için de.
Bir adım geriye gitmenizi rica edeceğim.
Böyle hep kapatıyorum galiba.
Evet, lolü kapatmayın diye.
<laughs>
Şimdi usulsüz kira ödemelerine inceleme başlatıldı.
Evet.
Nasıl bir faydası olacak? Ne dersiniz?
Burada aslında banka hesaplarıyla verilmiş olan beyannameler karşılaştırılıyor. Yani banka hesaplarında daha az bir tutar varsa kirada bunlar tekrardan alınabiliyor. Ancak hiç banka hesabı kullanılmadıysa, en baştan beri bir ev sahibi herhangi bir beyanname vermediyse sistem içerisinde değil. Yani beyanname vermediyseniz maliyenin radarına takılmıyorsunuz. Ya da önceden beyanname verdiniz, bu şekilde bir kiranız var. Daha sonra kiraya verildi bu evler. Daha düşük verilirse ya da bir miktar elden verilirse bunun cezası var. Hatta kirayı bankadan ödemeyen kiracı içinde bir suç var. Yani 500 TL üzerinde kiralar bankada posta kuruluşu aracılığıyla yapılması gerekiyor. Eğer yapılmadıysa kiranın %10'u kadar, yani en düşük 5000 lira, en fazla 20 milyon TL'ye kadar bir ceza ile karşı karşıya kalınabilir.
Gerçekten önemli. Bir de burada şöyle bir uyarı var. Kiracılar için son 5 gün efendim. Yani siz diyelim ki elden veriyorsunuz kirayı. Ama bu 5 gün içinde ya ben böyle elden veriyorum çünkü ev sahibine böyle anlaşmıştık deyip <laughs> söylerseniz cezayı bir tek ev sahibiniz alıyor ama sonra o evde oturabiliyor musunuz onu bilmiyorum.
Evet. Bu
<laughs> Yani çünkü ev sahibi rahat bırakmaz.
arada sadece konutlar için geçerli değil. Yani 20 milyon TL'ye kadar çıkan bir cezai sınır var.
Evet o.
Bu iş yerleri için geçerli. İş yerlerinde hem damga vergisinden kaçınmak için hem de daha düşük bir tutardan gösterebilmek için bunu elden verilme durumları söz konusu. O yüzden dikkat edilmesi gerekiyor.
Şimdi bugün önemli bir gün çünkü emekliye verilecek bayram ikramiyeleri de efendim belli olması öngörülüyor. Bunun yanında bir başka gelişme daha var. SGK hileli boşanmaları ve kayıt dışı istihdamı da yakın takibe aldı. Hani bir taşla iki kuş vuruluyor burada. Daha önce de haksız yere emekli olanları, daha doğrusu iş yeri olmayan ama iş yeri gösterilen yerden emekli olanları denetime almıştı. Bir izleyelim neler oluyor, son bilgiler neler, teker teker yorumlayacağız.
Kayıt dışı istihdam, sahte sigortalılık ve hileli boşanmalar. Usulsüzlükleri radarına alan Sosyal Güvenlik Kurumu denetimlerine devam ediyor. 2024'te yapılan denetimlerde hileli boşananlar incelendi. Yetim maaşı alabilmek için eşinden ayrıldığı halde aynı evde yaşayan 2404 kişi tespit edildi. Ödenen aylıkların faiziyle geri alınması için bu kişiler hakkında yasal işlem başlatıldı.
Denetimlerin hedefinde sahte işyerleri ve kayıt dışı istihdam da vardı. Türkiye genelinde tam 2114 sahte iş yeri saptandı. Çalışmadığı halde sigorta primi ödenen ya da sigortalı gösterilen toplam 94.740 kişinin de sigortası iptal edildi. Kayıt dışı istihdam nedeniyle kesilen cezanın miktarı dudak uçuklattı. Söz konusu işyerlerine toplam 2 milyar 36 milyon 732 bin lira yaptırım uygulandı. İş yerlerinin ve çalışanların sosyal güvenlik sistemine kazandırılması için de çalışmalar hızlandı. 2024'te 21.634 kişinin sigortalılığıyla 518 iş yerinin tescili sağlandı. 3000'e yakın personelle sahada Sosyal Güvenlik Kurumu. Geçen yıl ekipler toplam 137.666 denetim gerçekleştirdi.
Efendim şimdi en güncel bilgi 2404 hileli boşanma tespit edildi. Boşanmış gibi gösterip aslında dul ve yetim işte maaşlarını almak üzere. Daha öncesinde 2114 sahte iş yeri belirlenmişti. Sahte iş yerleri üzerinden de çalışmadıkları halde emeklilik primi ödenmiş. Yani toplamda 95 bin kişinin emekliliği iptal edilecek ve ağır cezalara maruz kalacaklar.
Yani şöyle bir durum söz konusu. Burada tüy bitmemiş yetimin hakkı var. Bu kamu hakkı. Çünkü siz hileli boşandıysanız, babanızdan kalan maaşı almak için, yetim maaşı almak için göstermelik bir şekilde boşandıysanız bu devletten aldığınız bir para değil, çaldığınız bir para.
Evet.
Bir diğeri tabii şöyle bir sorun da var yani hani Anadolu'da.
Şu mu? Ha, Anadolu, siz onu söyleyin.
Anadolu'da şöyle bir sorun da var. Yani bir yere ziyarete gittiğimde bir amca yanıma yaklaştı. Dedi ki amcam dedi yani hani ben artık evlenecek kimseyi bulamıyorum. <laughs> Yengen dedi öleli çok oldu. Ya dedi devlet dedi hep dedi bu maaşları veriyor. Yaşlılık maaşı işte başka maaşlar. Önceden olsa hani muhtaç olduğundan dolayı evlenilirdi. Şimdi artık yuva da kuramıyoruz dedi. Yani biz devletin aslında işte nafaka, ondan sonra yetimle alakalı maaşlar, babasından kalan yine bu maaşlar hep aslında devletin sosyal devlet ilkesi gereği verilen bir maaş. Hani bunun artık hani belli bir sınırında olması gerekiyor. Yani kişi bizim gibi başka bir ülke yok. Yani
Sizinle feminist bir tartışmaya girmeyeceğim bu konuya dair, amcanın yorumuna dair.
girebiliriz. <laughs> Ama doğru, haklı yani.
Ama o zaman o da bir kadını kendini eş yapma hususunda etkileme donesi olarak kadının ekonomik gücünü ve kendi ekonomik gücünü değil de bilgisini, birikimini, farklı karizmatik özelliklerini kullanmayı tercih etsin.
Özellikle Anadolu'da. Keşke öyle olsa köy yerinde ama yani <laughs> 60 yaşından sonra.
Yani ne bileyim hayvanlar iyi gidiyordur belki amca, ne bileyim vardır yani.
<laughs> Muhabbet iyidir.
İlla parasıyla mı etkileyecek?
<laughs> Doğru.
Ha.
Ama gerçekten bu hem yaşlara verilen maaşlar hem de kendisi babasından kalan maaş almak için hileli boşanma büyük bir sorun. Yani burada bizim gibi devletimizde vermiş olduğu gibi maaş söz konusu değil başka yabancı memleketlerde. Yani bir kişi sırf babasından kalan maaş almak için kocasından boşanıyor.
Kendisini boşandı olarak gösteriyor. Tekrardan resmi nikahsız bir şekilde yaşamaya devam ediyor. İşte hileli boşanmaların önemli bir kısmı bu. Ancak 2404 kişi tespit edilmiş. Burada şöyle bir durum da var. Yani eğer bu tespit edildiyse daha ağır cezalar verilmesi gerekiyor. Çünkü ondan duyan başkası da yapıyor bunu. Eğer ceza yaptırım ağır olmazsa bunlar olmaz. Sahte iş yeri.
Ama burada mesela şöyle bir eleştiri değil de yani Cansu Hanım sesimizi duyurun. Bunu biz sizinle de konuşmuştuk biliyorsunuz. Yine gündemdeki başlıklardan bir tanesi. Diyorlar ki tam iş yeri yok ama biz yine de prim ödedik oraya. Biz emeklilik için prim ödedik, para ödedik diyorlar.
Şöyle bir kişi bir yere çalışıyor. Özellikle konfeksiyonlarda bu çok sıkla görüldü. O kişi sigorta prim ödememek için o kişiyi başka bir yere sigortalı gösteriyor. Ve elden sigorta da verilme durumları var. Aslında sigortası yatırılan kişi bunu biliyor. Bilmesine rağmen sahte iş yerine sigorta varsa eğer devletimiz zaten bunu iptal ediyor. Çünkü 94.740 kişinin sigortası iptal edildi ya. Bu iş yerleri zaten bu sigorta primini ödemedi. O yüzden devletimiz de bunları iptal ediyor.
Peki gelelim emeklinin bayram ikramiyesi ne olacak?
Evet.
İşte 5.000 lira mı olur, 4.000 lira mı olur, 3.500 mü, 3.750 mi derken hani ciddi bir kulis, Sabah gazetesindeki bir iddia 4.000 olacağı yönünde ağırlıklı konuşulan rakamını yani %33'e falan tekabül ediyor. Ne dersiniz?
Ben 4000'den biraz daha fazla olmasını bekliyorum. %50'ler civarında 4500 gibi. Yani çünkü bir önceki dönemde yine yüksek enflasyonist ortam vardı. 2020'den 2023'e %100'e yakın arttırıldı. %100'den biraz daha az arttırıldı. 2023 ile 24 arasında %100 artırıldı. Şimdi yıl sonu enflasyonumuz geçen sene biliyorsunuz Kurban Bayramı'nda bir bayram ikramiyesi verildi. Yıllık enflasyon %44 geldi. Yani en az %45'ler civarında bir kere olması lazım. Zaten 3450 lira yapıyor. Pardon 4450 lira yapıyor. O yüzden %50'ye yakın 4500 lira.
Cumhurbaşkanı yuvarlar diyorsun.
Bugün Bakanlar Kurulu var. Kabine toplantısı yapılacak.
Çıkar mı? Kabineden kesin çıkar mı?
Bugün muhtemelen konuşulacaktır, konular arasında vardır. Ama bayramdan biliyorsunuz bir hafta önce gibi veriliyor. Ramazan bayramı olması münasebetiyle de biraz daha erken verilebilir.
Pekala, şimdi enflasyon verileri dedik ya, en çok işte gıdayı, konutu vesaire etkiledi. Cuma günü konutu konuşmuştuk, gıdayı da konuşalım istiyorum. Et kuyruğu, şimdi İstanbul'da bir zincir market Ramazan'a özel bir kampanya yaptı. Temel gıda ve et ürünlerinde yarı yarıya indirim uyguladı efendim. Tabii ucuz et almak isteyenler o markete akın etti ve kasap reyonunda uzun uzun kuyruklar oluştu. Bir izleyelim, üzerine konuşalım.
Kimsenin sırasına girmesin. Lütfen bu araya kimseyi alma.
Fiyatlardan memnun muyuz? Tavsiye ederim. Fiyatlar burada çok iyi. Uygun, kaliteli.
Çok memnunuz.
Ramazan bereketiyle birlikte geldi.
Sepetler et ve kıymayla doldu. Kuyruğun sonu kapıya kadar dayandı. Yarım saat bekleyen de oldu. Bir saati geçiren de.
Yarım saat bekledik.
Et aldık, ne yapak yavrum? Bir saat oldu.
İstanbul'da bir market zinciri Ramazan'a özel et fiyatlarını sabitledi. Gören, duyan herkes markete koştu. Çevre ilçelerden gelenler bile vardı.
Dışarıda 800 liradan aşağıya bir kıyma yok. Burada daha uygun fiyatı.
Sultan Gazi.
Avcılar'da.
Kasaplarda kilogram fiyatının ortalama 500 ile 600 lira arasında değiştiği kıyma bu markette 379 liradan satışa sunuldu. Market zinciri talebe yetişemiyor.
Kıyma ve kuşbaşı öncelikle çok talep görüyor. Et bekliyoruz, yetiştiremiyoruz.
Kuşbaşının kilogram fiyatı da 399 liraya sabitlendi. Talep o kadar yoğun ki günlük satılan et miktarı tona ulaşıyor.
Çok talep var. Günlük 15-20 tona yakın bir et satışı oluyor.
Değer çünkü emekli olunca değer.
Sadece et değil, temel gıda ürünlerinde de indirime gidildi.
Yağdan salçaya kadar %50'ye varan indirimlerle Ramazan sonuna kadar kampanyamız devam ediyor.
Talepten memnun olan market yönetimi indirimleri Ramazan sonrasında da sürdürmeyi planlıyor.
Bazılarında yarı yarıya fark var.
Şimdi ortalama et fiyatları ne kadar baktık ama yani bu da dana antrikot 699 lira. Bu da yani minimumu, minimum değeri çok daha yüksek tutarlarda gerçekten var ve Türkiye'de bir et enflasyonu da var.
Minimum değer aslında. Çok daha yüksek tutarlarda var.
Bu arada diyorlar ki marketler aldılar. Bu ucuz etin bulunmama durumu vardı ya Cuma günü. Diyorlar ki marketler aldılar fazla fazla. Yani aslında vatandaş ucuza alsın diye yapılan bir kampanyada. Şimdi açgözlülüğe bakar mısınız? Restoranlar gidip tonla almışlar et. Oradan vatandaşa et kalmamış yani.
Hem restoranlar almış hem de başka marketler almış kendi marketlerine satmak için.
Evet.
Yani büyük bir açgözlülük. İşte burada buna fırsat verilmemesi gerekiyor. Sınırlama yapılarak aslında bunlar satılabilir. Yani 2 kilo, 3 kilo şeklinde satılabilir. Tabii iyi bir uygulamaydı Ramazan'da. Evet, 379 lira.
Hı hı.
Kıymanın kilosu 379 lira, 399 lira. Bazı restoran ve kasaplarda toptan şekilde et almış deniyor. Tabii burada devletimizin yapacağı denetimler de önemli. Eğer bir kişi fazla bu eti alıyorsa belki market sahibiyle anlaşma alabiliyordur bunu. Ve vatandaş buna karşılaştığında biliyorsunuz haksız fiyatla alakalı bir uygulamamız var. Hemen fotoğrafını çekip Ticaret Bakanlığı birimlerine atabilir. Ve bu ay içerisinde 94 bin iş yerinin denetlendiğine ilişkin Ticaret Bakanlığı bir bildiri yayınladı. O yüzden Ticaret Bakanlığı da Ramazan ayı özellikle denetimlerini arttırdı diyebiliriz.
Şimdi biraz et enflasyonu da konuşalım istiyorum. Avrupa'daki et enflasyonuna baktığımızda Türkiye'de en yüksek ülkelerden bir tanesi. Bir de İnan Mutlu'nun bir tweet'i vardı. Ocak 2020'den beri dünyada et fiyatları sadece %13 artmış. Sonrasında buna gelelim. Buradan başlayalım. Türkiye'deki artış oranı %800'lerde. Onu da anlatmak istiyorum.
Bunun üretici kazanamıyor zaten bir kere. Yani hatta bir limon üreticisi, toptancı, aracı ya da büyük, burada öyle.
Evet. Kim kazanıyor burada ya? Burada da öyle değil mi?
Burada işte bir önceki yayınımızda ondan bahsetmiştim ya. Bu artık et ağaları, et baronları ya da haldeki ağalar, baronlar kimlerse devletimizin buna bedel ödetmesi gerekiyor. Çünkü seçimlerde emekli maaşları, yerel seçimde özellikle emekli maaşları az arttı. Neden dolayı? İşte enflasyon etkiden dolayı. Ama burada hükümet, yani oradaki siyasi iktidar buradaki enflasyon bedelini ödedi. Şimdi halde de aynı şekilde, et fiyatları da aynı şekilde.
Kişi diyor ki çiftçi, ya benim limonumu tarladan 50 kuruşa toplayacak birisini arıyorum diyor. Ya 50 kuruş satacağım ben diyor limonu. Tarlasından gelecek, işçisiyle beraber toplayacak. Peki büyükşehir'e ne kadar? 40 lira, 45 lira, 50 lira limonun kilosu. Yani 50 kuruştan hadi 1 lira olsun, 50 liraya 50 kat fiyat farkı var. Yani bu fahiş fiyattan başka bir şekilde açıklanamaz.
100 kat aslında.
Çok daha fazla.
Normalde ya 50 kuruştan, evet ya inanılmaz bir şey ya.
5000 kat, evet. Evet, çok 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 yüksek.
Ve şey galiba şimdi mesela buradan A noktasından B noktaya gidene kadar 3 tane aracı yer var ya mesela, o 3 aracı da aslında benim ya da sizsiniz gibi bir durum var ağırlıklı olarak.
İşte buradaki büyük marketler karı aşağıda bırakmak için halka açıklar biliyorsunuz.
Hı.
Halka açık olunca kar gösterirlerse o karı halka dağıtmak zorundalar bir yerde. Ama alttaki şirketlere bırakırlarsa kar yine kendi işlerine kalıyor. Ve şöyle bir durum var. Büyük bir zincir market tarlanın hemen 2 kilometre ilerisinde bir işte portakal bahçesi olsun, domates bahçesi olsun hiç önemli değil. Fiyatlar Türkiye'deki fiyatlarla aynı. Halbuki tarladan toplasan daha ucuzdu. Böyle sorunlar var. Et fiyatları çok gerçekten canımızı yakıyor. Devletimiz hayvan ithali yapmış olsa bile Avrupa Birliği ülkelerinde bu kadar tarımsal üretim olmamasına rağmen bizlerde %36, %37'lik bir artış. Yani İzlanda'da, yani kuzeyde olan bir bölge, soğuk bir havada ne kadar hayvan yetiştirici, Polonya'da, Portekiz'de ne kadar hayvan yetiştirici, Portekiz'de biraz daha fazla gerçi de.
Polonya. Evet.
Bu gerçekten el atılması gereken bir durum. Ancak burada üreticiden toptancıya geçtikten sonraki sorun var Cansu Hanım. Yani toptancının fiyatı arttırdığı bir durum söz konusu.
Şimdi et fiyatlarının %870 arttığı istatistiğini paylaşıyor İnan Mutlu. 2020'den beri yani gerçekten aslında ne kadar ciddi bir manipülasyon olduğu da et fiyatlarında ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani bakar mısınız grafiğe?
Evet.
Yani 2020 Ocak 2020'den beri dünyada %13 artmış, bizde 870 yüzde.
Bu dünya ortalaması muhtemelen %113.
Evet.
Evet. Yani 2020 yılında 113 liralardan 970 liralara ciddi bir tırmanış. Yani 4 sene içerisinde, 5 sene içerisinde bu kadar artmaması gerekiyor.
Evet.
Enflasyon çünkü bu kadar artmadı.
Gelelim Menemen Gıda Endeksine. Muhammed Bey'le ben Menemen'in gıda endeksini yorumlamayı çok seviyorum.
Evet, çok severiz.
Alacağım cevapları da biliyorum ama hayır olsun inşallah deyip başlıyorum. Şimdi Menemen ne oldu? Fiyatı arttı. Ne kadar arttı? Hemen bakalım. Yumurta ve soğanda bir ağırlık var. Ya soğana baksanıza. 114 liraya çıkmış 14 liradan 2014.
Yüzdelik artış, pardon.
%114'lük bir artış var. 30 liraya çıkmış 14 liradan.
Evet, 14 liradan 30 liraya çıkmış.
%100 artışlık yine sivri biber de var.
Ben biliyorsunuz menemeni soğansız seviyorum ama <laughs> soğansız yapmayı tercih ediyorum.
Biliyordum bu yorumu yani.
Sizin
Soğansız yiyin Cansu Hanım. Tam soğansız yedim yine çok arttı.
güzel hatırınıza Ramazan ayı da canımız da çekiyor.
Evet.
Soğanlı olsun bu sefer.
Evet.
Şimdi tabii burada birim fiyatları üzerinden bakacak olursak bu kilogram fiyatı. Yani bir kilogramla kaç kişi doyar aslında bunu yorumlamak lazım.
Hı hı.
Tane değil.
Yani kilogram başına 130 lira, 190 lira, yani 200 lirayı geçen bir tutar var. Yani 200 TL ile 1 kilogram bunları alırsak ama sivri biberin kilosu 1 kilogram alırsak bu şekilde yine de bir pahalı bir durum söz konusu. Tabii menemen içindeki hususlara da bakmak gerekiyor. Tabii sivri biber, soğan, soğandaki artışın neden bu kadar çok fazla arttı konuşmak gerekiyor. Hep domates de aynı şekilde konuşuyoruz ama yumurtanın farklı bir durumu söz konusu. Yumurta bir manipülasyon var. Özellikle geçtiğimiz 5 ay öncesinde Ticaret Bakanlığı bir denetim de yaptı. Yani belli Eskişehir bölgesiydi galiba. Kuş gribi var diye sadece bir münferit yerde bütün Türkiye'deki yumurta fiyatları arttı. Buna ilişkin de hatta yabancılar özellikle Amerika'da yumurta fiyatlarına çok ciddi bir şekilde arttığı söz konusu. Ve eşler kendi evine giderken eşlerine yumurta götürdükleri söyleniyor. Yani buna ilişkin bir de hediyeleşme söz konusu. Çünkü yumurta fiyatları fahiş bir şekilde artmış Amerika'da. Yani bizde de yumurta fiyatları kuş gribinde var çünkü Amerika'da.
Kuş gribi.
Yani kartonla yumurta almak gerçekten lüks oldu. Tabii bizde yumurta ihracatçısı bir ülkeyiz biz. Özellikle Irak ve buradaki Afrika boynuzuna yumurta ihraç ediyoruz. Bizde yeterli mi? Bunu tartışmak gerekiyor. O yüzden devletimizin desteği daha da fazla artmalı. Yani bunların ucuz olduğunu söyleyebilmek zaten pek mümkün değil.
Evet, dışarıda menemen yemenin maliyeti 2025'te 200 TL, 2024'te 100 TL iken aslında siz evde yapmanın daha maliyetli olduğunu hesapladınız.
Hele çakallı menemeni var. Samsun'un biliyorsunuz ünlü çakallı menemeni Samsun'un.
Ne? Ben bilmiyorum.
Yani bu İzmir otobanında da bir tabii kaşarlı daha daha pahalı olabilir.
Gerçi mükemmelmiş. Hı. Ben bilmiyorum, yemem lazım.
<laughs>
Madem maliyet çok fazla artık ısmarlarsınız bütün bizim ekibe.
Tabii ne demek.
Yeriz.
Tabii.
<laughs> Peki şimdi Ramazan münasebetiyle de evet.
<laughs> Mutfak varsa beraber yapalım. <laughs> Karnımız acıktı galiba.
<laughs> Ya evet, daha çok erken halbuki. Allah korusun, ne yapacağız şimdi akşama kadar? Gelelim otobüs maliyetlerine.
<laughs> Evet.
Şimdi otobüs fiyatlarına daha doğrusu. Şimdi orada da bir fırsatçılık yapıldığını görüyoruz. Özellikle Arife'den önceki günler daha da fiyatların arttırıldığı yönünde.
Hmm.
Diyorlar ki şimdi bu açıklamayı da ben çok şey bir açıklama buluyorum. Samimiyetsiz. Zaten böyle ürün, işte vatandaşa ürün temin eden ya da bir hizmet temin edenlerin bu tırnak içerisindeki samimiyetsizliklerinden dolayı bu noktadayız.
Evet maalesef.
Diyor ki biz aslında diyor ekstra bir indirim yapmıştık. O indirimi kaldırdık, o yüzden zam yapmışız gibi durdu. Artık fiyatlama algısı, gerçek indirimle, ürünün asgari ücretine hiçbir şey yok. Mesela bu çok ünlü siteler, e-ticaret sitelerinde de öyle. İndirim, indirim, indirim. Ben özellikle işte bilmem ne Kasımları, bilmem ne Aralıkları, flash kampanyaları ben öncesinde screenshot <laughs> alıyorum.
Kesinlikle daha pahalı.
Ve gerçekten flash indirim dediklerinde o indirim yok.
İşte bilinçli tüketici.
Bilakis üstüne daha da zamlı. Bu da otobüs örneği işte.
Bindirim üzerine indirim aslında sizin verdiğiniz örnekte.
Evet.
İlk önce yükseltip sonrasında indirim yapıyorlar. Emeklerimize burada bir parantez açmak istiyorum. Emeklerimiz indirimli bir şekilde o biletleri alabilecekler. Emekler yılı ilanı kapsamında. Burada hep işte alışığız. Yılbaşından önce, Ramazan'dan önce, Kurban Bayramı'ndan önce, özel günlerden önce, 14 Şubat'tan önce. Yani özel günlerden önce mutlaka bir artış söz konusu oluyor. İşte bu popülist politikalara, kapitalist politikalara çok kapılmamak gerekiyor. Ancak şimdi otobüsle alakalı da vatandaş burada yılda bir defa, iki defa köyüne gidecek, memleketine gidecek. Zaten bu fiyatlar belli internet siteleri üzerinden. Devletimizin orada anlık bir şekilde denetim yapması gerekiyor. Ve vatandaş eğer bunu fazla bir fiyata aldıysa, yani 1600'den 1780 lira. Yani neredeyse uçakla zaten gidersiniz bu bölgeye erken alırsanız. Aynı fiyat.
Evet.
Eğer bu şekilde bir fark olursa tüketici hakem heyetine mutlak surette başvurmalılar. Aradaki farkı alırlar cezasıyla beraber.
Evet.
Ve geçtiğimiz günler sadece bu şeyler arası değil, şehir içi alakalı da bir haber gördüm hafta içerisinde. Öğrencilere uygulanacak bir indirimi protesto etti. Hangi ilimizde hatırlamıyorum. Orada aslında esnafın da bu konuda biraz daha hani tedbirli olması mı lazım diyelim ya da daha hoşgörülü olması mı lazım diyelim. Yani öğrencilerimiz, yaşlılarımız zaten öncelikli daha çok toplu taşımayı kullananlar. Devletimiz zaten bu toplu taşımayı destekliyor. Yine otobüs şirketlerine de aynı şekilde destekler var. Yani günlük bedeller üzerinden belediyeler destek veriyor. Şimdi burada da eğer vatandaş otobüse de gidemeyecekse neyle gidecek? Tabii alternatif ulaşım yolları da var. Şimdi hızlı trenler oldu. Kayseri'ye kadar gitti yanılmıyorsam İstanbul'dan şu anda. Uçaklarımız neredeyse havalimanı olmayan il kalmadı. Ancak bununla alakalı da devletimizin tabii hep denetim, hep denetimden bahsediyoruz. Denetim demek ki devletin kısıtlı olarak yapabileceği bir şey. Yani denetim elemanı var. Ama çağın dijitalleşmesinin gereği de vatandaş da biraz daha kendisi denetimin içinde olması lazım. İşte o haksız fiyat bildirimi var ya, fotoğrafını çekip.
Evet. Yani bu konuda haklarımız konusundaki okur yazarlığımızın da artması lazım. Devir öyle bir devir.
Ya yurt dışında çok bilinçliler. Yani herhangi bir haksızlığa karşı olduğu zaman, karşı geldikleri zaman mutlak surette haklarını arıyorlar ve bildirim yapıyorlar. Yani bunu bir utanç vesikası olarak görmüyor. Yani ihbar edersem acaba nasıl anlaşılırım gibi bir durum söz konusu olmuyor onlarda.
Peki Muhammed Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza, zihninize, ayağınıza sağlık.